Türkiye'nin gözü kulağı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklayacağı İnsan Hakları Eylem Planı'ndaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe'de o İnsan Hakları bildirgesini açıklamış oldu. Ve oldukça kapsamlı, detaylı bir sunum oldu. Gerçekten devrim niteliğinde sayılabilecek önemli başlıklar var. Biz de o başlıkları İhlas Medya Ankara temsilcisi Sayın Batuhan Yaşar'la birlikte değerlendireceğiz. Efendim, İnsan Hakları Eylem Planı açıklandı. Özgür birey, güçlü toplum, daha demokratik Türkiye vizyonuyla hazırlandı.
Evet.
Başlık başlık geçeceğiz ancak genel çerçevede nasıl değerlendiriyorsunuz açıklamaları?
Başlık başlık gidelim. Evet. Evet, aslında bütün dokuz maddeyi de tek tek alalım. Hani hangi madde ne manaya geliyor, o şekilde gidelim. Ama şu söylenebilir. İki tane hükümetin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki tane hedefi vardı. İlki yani hukuku, hukuksal ayağı bugün açıklandı. İnsan Hakları Eylem Planı. Haftaya da yine bugün Salı günü, haftaya Salı günü de diğer önemli ayak, yani ekonomi ayağı açıklanacak. Ekonomi ayağı demişken aldığım bazı bilgiler var. Çok kısa ondan bahsedelim. Bugün konumuz hukuk ama veya yeni anayasa.
Tabii buyurun.
Aslında bu da yeni anayasanın ilk başlangıcı oldu ama özellikle makroekonomik göstergelerin iyileştirilmesi ve sürdürülebilir olması ve bir standarda oturtulması, yani böyle zikzaklar çizmemesi ve enflasyonun tutturulmasına yönelik, enflasyon hedeflerinin tutturulmasına yönelik önemli adımlar olacak. Haftaya da çok önemli adımlar olacak. Tekrar onu haftaya konuşacağız ama bugüne gelecek olursak genel manada söylediğin zaman bu bize şunu gösteriyor çok net bir şekilde Ahmet. Yeni anayasanın da bir zemini İnsan Hakları Evrensel Beyannamesiyle, planıyla oluşturulmuş oldu. Aslında bu bu şekilde de yeni anayasaya Sayın Cumhurbaşkanı start vermiş oldu.
Evet, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni anayasanın çatısı olarak nitelendiriyor bunu.
Tabii çatısı yani çok net. Bu şu demek, yeni anayasa karın mı doyuracak? Üf, hem de ne biçim karın doyuracak. Türkiye'yi e, mevcut e, sistematik pragmalarından, e, prangalarından kurtaracak ve e, daha da ilerlemesi e, sağlanacak. Özgürlükler, demokratikleşme, insan hakları e, bakıldığı zaman siyasetten e, çalışana kadar her kesimi ilgilendiren, her kesimi kucaklayan bir insan hakları e, sözleşmesiyle karşı karşıyayız. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu hani e, böyle bir süs olsun diye ortaya getirdiğimiz bir şey yok. E, bunun ilgili değişikliklerinin gerçekleştirileceği iki yer var. Bir, işin Cumhurbaşkanlığı bölümü var ve Adalet Bakanlığı onun altında. Onlar bir taraftan orada yapılacak. Bir de kanuni düzenleme gerektiren bazı e, şeyler var, düzenlemeler var. O da Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında en kısa sürede kanunlaştırılacak. Yani e, burada şunu söyleyeyim, Sayın Cumhurbaşkanı şaka yapmıyor.
Evet.
dokuz amaç, elli hedef, on bir temel ilke, üç yüz doksan üç faaliyeti kapsıyor. Yani gerçekten oldukça kapsamlı.
Evet.
İsterseniz başlık başlık gidelim.
Gidelim.
E, bireysel başvurunun etkinliği artırılacak dedi. Yani insanlar, vatandaşlar, şikayet olanlar ya da mağdur edildiğini düşünenler Anayasa Mahkemesi'ne e, başvurabilecek, bireysel olarak başvurabilecek. Hakimlere, savcılara coğrafi teminat getiriliyor. Yani artık sen şu kararı beğenmedim, seni şuraya gönderiyorum, haritadan yer beğen e, dönemi de sona eriyor. E, H S K'nın denetim alanı genişliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii bu çok önemli. Hakimlerin e, ve savcıların güvence altına alınması, yani adalet e, personelinin, adalet sisteminin e, aslında güvence altına alınması demek. Burada ya sen şu kararı aldın, seni o mahkemenin başından aldım, on dördün başından aldım, seni Samsun'da bilmem ne mahkemesine verdim. Böyle bir şey olmayacak bir defa. Bu gerçekten önemli ama burada Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün de hakkını verelim e, sevgili Ahmet. Özellikle FETÖ davalarından sonra ve devam eden FETÖ davalarında o kadar fazla ince elenip sık dokundu ki e, ve son üç yıldır bir tek hata bile yapılmadı. Yani çok ciddi bir şekilde e, orada devam ediyor ve bu manada da e, özellikle hakim ve savcıların e, haklarının e, teslim edilmesi, onların güvence altına alınması e, sağlanıyor. Zaten bir süredir e, hukukun normalleşmesi zaten bu gündemimizdeydi uzun süredir biliyorsun. E, bu eylem planı, e, yeni reformlar, adalete yönelik, adalet hakimlere, savcılara yönelik, o kurumlara ve kurullara yönelik e, adımlar zaten gündemdeydi. E, bir taraftan da Yargıtay ve e, Danıştay başlığı altında da bazı işlemler yapılıyordu. Gerçekten bakıldığı zaman e, bu bireysel başvurular e, hem seksen üç milyon Türk halkının e, halkına e, ayrı bir güven kazandıracak, e, hakkı kimsenin hakkının yenmemesi, herkesin e, adalet tarafından hakkının teslim edilmesi demek bu.
Hatta elektronik olarak da Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunabilecek.
E,
Yani insanlar oturdukları yerden bile haklarını arayabilecekler.
Ya düşünsene işte bir haksızlıkla karşı bir mağazaya giriyorsun, size bir haksızlık yapılıyor veya birisi sizin şeyinizi dolandırıyor sizi, hakkınızı yiyor, sizi zor durumda bırakıyor, sizi size mobbing uyguluyor. Bütün bunları, bütün bunların önüne geçilmesi için herkesin, bu da işte Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya, anayasa öyle bir anayasa yapalım ki herkes işte benim anayasam desin. Şimdi bakıldığı zaman yamalı bohçaya dönmüş, bilmem kaç kez değiştirilmiş, ne olduğu belli olmayan bir anayasayla karşı karşıyayız. Ama e, bunun böyle olmasının da asıl müsebbibi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısında altında bulunan siyasi partiler. Niye masa devirdiler? Niye oraya anayasayı yapmak üzere değil de yapmamak üzere geldiler? Dolayısıyla bütün bunlara e, bakıldığı zaman Bu dönem gerçekten iki bin yirmi üçe kadar hedeflerin tutturulması anlamında Sayın Cumhurbaşkanı herhalde hani yeni arabalarda sekizinci vites var ya, sekizinci viteste gitmek istiyor. Yani bunun altını çizmek gerekiyor. Bireysel başvuruları da bu manada değerlendirmek gerekiyor. Kimsenin hakkının yenilmesine bundan sonra izin verilmeyecek.
Hep yakınırız. Hani geç gelen adalet adalet değildir deriz. E, yıllar sürer.
Evet, evet. İşte Yargıtay'daki...
Evet, dosyalar yığılır, işte doğru karar çıktı mı çıkmadı mı o tartışmalar da sürer. Yargının hızlandırılmasına yönelik adımlar da var.
Evet.
Gerekçeli kararlar bundan böyle otuz gün içerisinde yayımlanmak zorunda.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya şimdi bu Anayasa Mahkemesi'nin de sorunu. Yani işte bir şey açıklanıyor. Gerekçeli karar nerede? İşte biliyorsun hani bu çok tartışmıştık. Burada da tartışmıştık. Ee, işte Ankara ve İstanbul'da yürüyenler, işte otoyolda yürüyenlerin veya işte devlet memuru olacak kişilere yönelik e, neler? Araştırmaların e, yapılmaması. E, bunu reddetti. E şimdi sen bunun gerekçeli kararını e, bir yıl sonra açıklamayacaksın. Anayasa Mahkemesi böyle yaparsa, yani bir yıldan kastım hani orada bir e, belagat manasında söylüyorum. Sen bir kararı al diyorsan o kararın gerekçelerini Anayasa Mahkemesi de olsan, Yargıtay'da olsan, Danıştay'da olsan, e, İstinaf Mahkemesi de olsan, Sulh Ceza Mahkemesi de olsan, ne olursan ol bir ay içerisinde açıklamak zorundasın. Bu bize neyi sağlayacak? Bu e, birinci basamak mahkeme, ikinci basamak mahkeme, Yargıtay veya devletle ilgili ise Danıştay ayaklarının daha hızlanmasını sağlayacak. Ve böylelikle işte e, davan sonuçlanıyor. İşte onun sonucunu e, senin için olumlu veya olumsuz ama bir de Yargıtay aşamasını bekliyorsun. E, bir yıl, iki yıl, üç yıla kadar, hatta geçmişte örnekler verirsek yirmi yılın üzerinde sonuçlanmayan davalar var. O zaman da işte e, şeye düşüyor biliyorsun. E, zaman aşımına uğruyor, bilmem ne oluyor. Hani senin dediğin gibi geç gelen adalet hiçbir şekilde adalet olmuyor. Kimsenin de işine yaramıyor. Yani bu kısır döngüden, bu fasit daireden adalet sisteminin çıkartılması için önemli bir adım. Bunun ilk ayağı da senin de demin belirttiğin gibi e, gerekçeli kararın bir ay içerisinde açıklanıyor olması.
Hani karın mı doyuracak, gerçekten doyuracak dediniz ya, gerçekten iş dünyasına yönelik, çalışanlara yönelik de önemli düzenlemeler var.
Evet. Çok önemli. Evet. Evet.
S G K kayıtları hakimlere açılacak. Yani bir işçi işten çıkarıldığı zaman ya da haksızlığa uğradığını düşündüğü zaman o davalar da çok uzun sürüyordu. İşte evet, tabii.
Ahmet ne oluyor biliyor musun? Ben çok iyi bildiğim bir konu. Yazıyor hakim işte X, S S K, S G K, işte Çorum bilmem ne, Çankırı bilmem ne müdürlüğüne. Allah'ım oradan üç ay öyle bir gitti mi? Sonra üç ay sonra geliyorsun ne olmuş? Dava gelmemiş şeyi. İstediği evraklar gelmemiş. Veya evrak geliyor bu sefer ona inanmıyorlar. Acaba bu nereden geldi, öyle oldu. E şimdi böyle olunca artık her şey online olarak, ya arkadaş istediğin evrak, biz hangi çağda yaşıyoruz? Yani sen nüfus müdürlüğünden de istiyorlar Ahmet. Yani sadece o değil, hepsi açılıyor.
Evet.
Hakim hepsini görebilecek. Yani ne? üç ay sonraya at. Olmadı üç ay daha at. üç ay, üç ay, üç ay ne oluyor biliyor musun? Bir yıl gidiyor çöp.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu evraklar hakimin önünde olduğu zaman da o zaman aşımının, şeyin, o zaman kaybının daha doğrusu önüne geçilmiş olacak.
Yatırımcılar için ombudsman e, görevlendirilecek. Böylece hani e, hani yatırımcılar, özellikle yurt dışı yatırımcıların Türkiye'ye gelmesi konusunda da e, teşvik edici olacak sanırım.
Evet, bu çok önemli. Burada burada şeyi söyleyeyim. Bir taraftan da yatırımcının, yani yabancı yatırımcının ve sıcak paranın Türkiye'ye daha rahat girmesi ve ürkmemesi için atılan adımlar var orada. Bunu yıllardır konuşuyorduk zaten. Hani yabancı yatırımcının işinin kolaylaştırılması, yabancı yatırımcının işini daha rahat yapması, yabancı yatırımcının Türkiye'ye güvenle parasını getirebilmesi ve yatırım yapması için. Mesela geçen Norveç fonu geldi, neredeyse bir milyar dolara yakın bir yatırım yaptı. Dolayısıyla burada amaçlanan hedef hem onlara bir güvence vermek hem de Türkiye'nin güvenli bir tırnak içerisinde güvenli bir liman olduğunu hatırlatmak ve anlatmak.
Türkiye'de hep eleştirilir. Gece yarısı gözaltılar, işte bir yere otele gidersiniz.
Evet.
E, tam evet e, kaydınızı yaptırırsınız.
Sabaha karşı. Gece yarısı olsa iyi, dört veya beşte.
<laughs> Evet, hani hep denir ya, o saat sabah saatlerinde sütçüyle tüpçü geliyorsa güvendesinizdir, polis geliyorsa e, problem vardır diye.
Evet.
Gece yarısı gözaltılarına son veriliyor. Mesai saatleri içerisinde olacak. Yani bu e, Türkiye'de özellikle yurt dışında da eleştirilen e, maddeler değişiyor sanırım.
Evet, yani o şöyle bir şey, işte sabaha karşı yapılan gözaltılar çok eleştiriliyordu. Kim olursa olsun, hangi suçu işlerse işlesin. Sonuçta tabii bazı terör suçlarını ve bazı suçları bunlardan muaf görüyoruz. Yani sıcak takip gerektiren, işte istihbaratın, polisin, askerin, e, emniyetin beraber gerçekleştirdiği operasyonlar, ulusal güvenliği tehdit eden operasyonları ayrı bir e, tarafa atıyoruz. Ama onun dışındaki işte bu adi suçlar dediğimiz e, veya işte sulh ceza mahkemelerini ve istinaf mahkemeleri ilgilendiren cezalarda e, veya suçlarda gözaltılar sabaha karşı yapılmayacak. Gerçekten e, düşünsene, belki o adam, hani orada bir sonra masumiyet karinesine de geleceğiz galiba.
Evet.
Orada adam mesela Ahmet e, suçsuz olacak değil mi o mahkeme sonucunda? E şimdi geliniyor mahkeme şeyden, mahallede e, bütün herkes görüyor. Sabaha karşı beşte e, adam apar topar gözaltına alınıyor. Bu yıllardır böyle. Yani bu şimdi değil, yıllardan beri böyle. E, dolayısıyla e, en azından e, burada e, bu şekilde mesai saatlerinin altına içerisine e, bunun alınması da masumiyet karinesinin e, korunmuş olmasıyla e, doğru orantılı ve burada e, bir önemli adımın atıldığını görüyoruz.
Yine yurt dışında Türkiye'nin en çok eleştirildiği konulardan bir tanesi de ifade ve düşünce özgürlüğü ya da gösteri hakkı.
Evet. Evet.
Şimdi o e, kapsamda genişletiliyor. Dolayısıyla e, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği konusunda da ya da Avrupa'nın, evet,
Ha, onu söyleyelim. Avrupa Birliği müktesebatına uyum E, adımları hızlı atılacak. Biliyorsun orada vize serbestiyetisi için birkaç madde kalmıştı.
Evet.
Bunların içerisinde de terör nedeniyle bazı Türkiye'nin atmak istemediği adımlar vardı. Onlar da hepsi tamamlanacak. Yani burada e, bu atıldıktan sonra o e, bizim Avrupa Birliği'ne vizesiz gitmemizin önü açılacak aslında. E, çok da şeyler olmayacak işler de değil. E, Avrupa Birliği ile de Sayın Cumhurbaşkanı hem e, Komisyon Başkanı ile hem de Avrupa Birliği Başkanı ile yaptığı görüşmelerde de bunları dile getirdi. E, Merkel zaten bu konuya sıcak bakıyor. Orada birkaç madde var. Yerine getirilemeyen e, dört veya beş maddeden söz ediliyordu. Onların da e, bir an evvel e, atılması ve diğer alanlarda da Türkiye'nin Avrupa Birliği müktesebatına tam uyumunun sağlanması anlamında. Hani bir derler ya Brüksel çıpası, işte Brüksel çıpası e, tekrar yerine gelmiş oldu. Ha, bizi Avrupa Birliği'ne almayacaklar zaten. Türkiye bunu e, bizi Avrupa Birliği'ne alsınlar diye yapmıyor ama burada e, vize serbestiyetisi e, en azından e, kesilen ve sonlan, sonlanan Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin tekrar ivmelenmesini de kazandıracaktır.
Türkiye'de bu şekilde aynı zamanda Avrupa Birliği'nin elindeki o mazeretleri de almış oluyor.
Tabii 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 tabii.
Yine tartışma konularından bir tanesi ifade, evet.
O düşünce ve e, fikir suçları, ifade suçları, fikir suçları ve gösteri hakkıyla ilgili Türkiye bu e, eylem planında atacağı adımlarla Sayın Cumhurbaşkanı biraz önce açıkladı. Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın da çok ötesine geçiyor. İşte şimdi bizde e, bir sürü göz, şimdi biz burada konuşuyoruz, arkamızda işte biliyorsun Konur Sokak var. Her gün orada gösteriler <laughs> devam ediyor. Yani biliyorsun hani nöbetçi göstericiler var, geliyorlar orada gösteri yapıyorlar. Veya Güven Park'ta e, bu gösteriyi gerçekleştiriyorlar. E, sen git Paris'te e, hükümet binasına bu kadar yakın yerlerde bu gösterileri yap bakalım. Yani bakanlıkların ortasında o bölümde zaten e, bu konuda herhangi bir şey yok. İşte hani geçen e, ay yaşadığımız Boğaziçi olayları, e, oradan umduklarını bulamadılar ama e, kimsenin gösteri hakkı da elinden alınmadı Ahmet. Yani burada e, bu işin tabii devam ediyor yani ama sen oraya Canan Kaftancıoğlu gelmesin.
Üniversitenin içerisinde protestolar sürüyor hatta.
Yani orada siyaseti e, kampüsün içine niye sokuyorsun? Yani veya dışarıda H D P terörden gözaltına alınmış, P K K'ya yardım ve yataklıktan gözaltına alınmış adamların bu gösterilerin düzenlenmesi ve koordine edilmesi için niye oraya adam taşıyorsun? Ona hiçbir şekilde hiçbir devlet müsaade etmez. Ama e, bu konuda atılacak adımla e, Türkiye demokratik anlamda gerçekten Avrupa Birliği'nin de e, üstüne çıkmış oluyor.
Eski eş cinayetine de ağırlaştırılmış sebep getiriliyor.
Evet.
Bu kapsamda ısrar takip de ayrı suç olacak. Kişisel verilere Avrupa Birliği ayarı getiriliyor. Yani gerçekten baktığımız zaman kişisel özgürlükleri, hak, güvence altına alan kapsamlı değişiklikler var.
Evet.
Yani bu şunun için önemli. Bir defa FETÖ bu ülkeye çok büyük zararlar verdi Ahmet. Onun da bir taraftan yani ne yapardık? Benim kasetim çıkardı, senin kasetin çıkardı veya işte kameraman arkada Aziz'in kaseti çıkardı. Hep burada da biz yargılamayı yapardık. Aziz güm, bitti. Yani nasıl oluyor bu iş? E, mahkeme nerede? Bu iş veya sosyal medya, işte bunu FETÖ hep yaptı. Kasetler sürdü piyasayı. Hala da sürülüyor gerçi siyasette biliyorsun. Yine başka başka olaylarla karşı karşıyayız, iğrençliklerle.
Evet.
E, gerçekten e, işte bütün bunların önüne geçilmek için e, bunlar, bu adımlar atılıyor. Yani e, yargılama sosyal medyada yapılmayacak. Yargılama e, kasetlerle, e, sızdırılan bilgilerle gerçekleştirilmeyecek. Gerçekten FETÖ adalet sistemine çok büyük zararlar verdi. E, dolayısıyla bu atılacak adımda da e, o hem o sistemin normalleştirilmesi, yine de demin dediğim gibi masumiyet karinesinin tam olarak korunmasının e, sağlanması e, gerçekleştirilecek.
Bizi ilgilendiren bir madde de var.
Gazeteci.
Gazetecilerin faaliyetleri kolaylaştırılacak.
Evet.
Hani bu da bazen zaman zaman eleştiri konusu oluyordu. Dolayısıyla bu yönde de gazetecilerin eli biraz daha rahatlayacak diyebilir miyiz?
Yani sonuçta zaten gazetecilik faaliyetini Türkiye'de yapamıyorum diyen var mı? Yani sonuçta Cumhurbaşkanı'na çıkıyor yayında en, en ağır hakaretleri sarf ediyor veya bir siyasi parti liderine söylemedik söz bırakmıyor. Sonuçta gazetecinin de bir sınırı vardır. Hani edep sınırları dediğimiz işi küfür noktasına götürürsen bu gazetecilik olmaktan çıkar veya işte terör yaltakçılığına götürürsen, teröre yardıma götürürsen bu gazetecilik faaliyeti olmaktan çıkar. Ama zaten bu konuda isteyen herkes istediği haberi yapmıyor mu? Zaten her şeyde herkes her şeyde özgür. Dolayısıyla burada zaten ciddi ve önemli bir standart var. Ben dört sene Londra'da yaşadım. Londra'da gazetecilik yaptım. Yaşadım derken orada gazetecilik yaptım. Şimdi doksanlı yılların işte ortasından itibaren Ahmet, oradaki gazetecilerin durumunu ve müdahaleleri hiç kimse bilmiyor. Yani burada öyle bir müdahale yok maalesef. Yani böyle bir müdahale yok. Maalesef derken şunu söylüyorum. Yani Avrupa Birliği'nde, Avrupa ülkelerindeki müdahaleleri görmeyenler Türkiye'de işte yok bilmem şöyle oldu böyle oldu üften püften sebeplerle bazı şeyler ortaya atıyorlar. E zaten Türkiye'de gazeteciler özgür bence, istediklerinde diledikleri gibi yapıyorlar, haberlerini yazıyorlar.
Sıcak konu başlıklarına geçeceğiz ancak insan hakları eylem planına ilişkin olarak de, e, değinmek istediğiniz başka konu var mı?
Ya şimdi bakıldığı zaman gerçekten burada şaka yapmıyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Başlık var mı?
Yani gerçekten aklı başında, aklı selim bütün siyasetçilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu şeye, düzenlemelere destek vermesi gerekiyor ve bir an evvel de bu destekle beraber artık az süre kaldı. Yani iki buçuk yıl kaldı iki bin yirmi üçe.
E, seçimlere. Seçimler öncesinde de siyasi partiler kanununda da biliyorsun onu konuşmadık. Bazı değişikliklerin yapılması.
Evet. Seçim barajının indirilmesi konuşuluyor.
Tabii bu, bu konuşuluyordu.
yüzde beş ya da yüzde yediye indirilmesi.
yüzde beş ile yüzde yedi veya yüzde beşe indirilmesi e, o konuda e, bazı talepler vardı. E, hani diyorlardı ya işte o giremedi, bu herkes girsin. Kimsenin önünün kesilmemesi anlamında. E, bu önemli bir gelişme, önemli bir adım. E, herkes Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmek için o seçim barajı işte şöyle oldu, böyle oldu. Kaldı ki yüzde onluk barajı da AK Parti getirmedi veya e, o e, bu ürün, bu hükümetin ortaya çıkarttığı bir ürün değil. Hep eleştirilen e, siyasi partiler tarafından e, baraj konusu eleştirilir bir hal almıştı. Dolayısıyla e, bunun indirilmesi de gerçekten e, siyasetteki bu eleştirilerin en azından kalkmasını sağlayacak. Avrupa Birliği'nde de öyle değil mi zaten? Baraj neredeyse e, birçok ülkede yüzde beşlerde veya altında. E, Türkiye'de onlardan birisi haline gelecek. Ayrıca bu yeni sisteme de Türkiye'nin alışması gerekiyor. Artık Türkiye parlamenter sistemle değil. Gerçi önceki sistem parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi, ne oldu da belli olmayan bir sistemdi. Yani her yamalı bohçaya dönmüştü. İki ayrı güç vardı, Cumhurbaşkanı ve Başbakan. Şimdi bu yeni sistemde de zaten başkanlık sisteminde de, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de farklı bir durum var. Dolayısıyla e, siyasi partilerin temsiliyeli siyasetin yapıldığı yer Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütmenin yapıldığı yerde e, külliye.
Şimdi sıcak gündem başlıklarına geçelim isterseniz. Bilindiği üzere H D P'nin kapatılmasına ilişkin tartışmalar devam ediyor.
Evet.
M H P lideri Devlet Bahçeli bugün bir kez daha H D P kapatılsın çağrısında bulundu.
Evet.
Aynı zamanda C H P ile İYİ Parti'ye de bir çağrıda bulundu. Dedi ki siz de safınızı belli edin.
Evet.
Fezlekeler geldiği zaman hangi oyu kullanacaksınız dedi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bu çıkışını?
Şimdi e, çok e, Sayın Bahçeli bunu yeni yapmıyor. E, uzun uzun bir süredir, yaklaşık bir aydır e, benzer şeyleri söylüyor. Açıklamaları önemli. Şunun için önemli. Türkiye bir e, beka sorunuyla karşı karşıya. Bir beka mücadelesi veriyor. Bir terörden e, kurtulma mücadelesi veriyor. Terörün kapısına kilit vurma ve terörü sonlandırma mücadelesi veriyor. Dolayısıyla burada ben çok açık ve net söyleyeyim. H D P bugün İspanya'da bir siyasi parti olsaydı baş, şeyine, kapısına şöyle kocaman bir asmalı kilit vurulmuştu ve böyle sonuna kadar kilitlenmişti. Yani İspanya'da olsaydı, İtalya'da olsaydı böyle bir terörü destekleyen bir parti çoktan kapatılmıştı. Burada H D P'nin de zaten istediği H D P'nin kapatılması. Dolayısıyla niye? Yeni bir partiyle yeni bir başlangıç yapıp küllerimizden doğup P K K'ya nefes aldıracak alan açabilir miyiz derdindeler.
Sayın Bahçeli ona da değindi. Başka adla kurulmasına da izin verilmemeli dedi.
Bu kadar işte. Yani dolayısıyla şimdi işte biliyorsun D E P gitti, e, hep geldi, hep gitti, bilmem ne geldi.
HADEP geldi.
HADEP geldi, o geldi, bu geldi ama sonuçta P K K'ya destek, yardım ve yaltakçılık, ya milletvekili Teröristin silahını e, kendi beline alıyor. Düşünsene.
Polisin göz önünde kaçırmaya çalışıyor.
Kaçırmaya çalışıyor. Kendi arabasıyla teröristi, askerimizi şehit eden, polisimizi şehit eden teröristi kendi arabasının bagajında saklamaya çalışıyor. Kendi evinde saklıyor. Dolayısıyla bütün bunlara evet H D P bu şartlarda, mevcut delillerde, hani bu işin mahkemeye gerek yok demiyorum ama çok net yani gerçekten kapatılmalı ama P K K'ya nefes alabileceği bir alan açılmamalı. Ben özellikle bunu, yani başka bir ad altında e, bu partinin kurulması demek terörün ve P K K'nın nefes alması demek. Bunu kap- bu kapatılacaksa, bunun vereceği yer, karar yargınındır zaten. Bu kapatılacaksa bunun başı sonu her şeyi çok iyi planlanmalı ve ona göre hareket edilmeli. Ve burada hedef, asıl hedef şu olmalı: P K K'nın yeni bir hamle yapmasının önü kesilmeli. Ne olursa olsun.
Yargıtay'dan da bu, e, bu kapsamda bir adım geldi.
Evet, bugün bazı adımlar var.
H D P ile ilgili inceleme başlatıldı.
Doğru.
Yine bu kapsamda da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından Kobani iddianamesinin dosyasının örneği ve H D P'li vekillerin e, fezlekelerinin örneği istendi.
Doğru.
Yani e, yargısal süreçte bir anlamda başladı diyebilir miyiz?
Tabii yani şimdi e, bu adımlar önemli adımlar. Bunların hiçbirisi e, şey değil, e, göz ardı edemeyeceğimiz adımlar. E, bence e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yaptığını çok iyi biliyor. E, burada kimsenin de gözüne gözünün yaşına bakmaz. E, hep beraber göreceğiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki fezleke oylamalarında da maskeler düşecek. İyi Parti zaten e, millet terörle iltisaklı. Ben onlara milletvekili de demek istiyorum, istemiyorum ya. Onlar diyeyim daha doğrusu. Ya terörist mi milletvekili mi olduğu belli olmayan insanlardan söz ediyoruz çünkü. Ee, onların e, dokunulmazlıklarının kaldırılması yolunda oy kullanacaklarını söylediler. Cumhuriyet Halk Partisi de bazı açıklamalar yapıldı. Hayır oyu kullanacaklarını söylediler. Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bugün herhangi bir şey söylemedi bu konuyla ilgili grup toplantısında. Hep beraber göreceğiz. Ama bir turnusol kağıdı görevi yapacak, görevi görecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki oylama. Öyle görülüyor ki e, İyi Parti ve Saadet'le bir kopuş yaşanıyor. Yani o eski birliktelik çok fazla yok. İyi Parti çünkü aklı selim oldu, bir şeyleri gördü ve e, o şeyden çıktı, o sistemden çıktı ve kendisine e, yeni bir yol aramaya başladı. Doğru olan da bu. E, zaten İyi Parti'nin bir milliyetçiyim diyen bir partinin e, H D P ile beraber hareket etmesi veya dokunulmazlıklarının kaldırılması yönünde hareket etmesi söz konusu bile olamazdı. Dolayısıyla bu anlamda e, iş şuna doğru gidiyor gerçekten. E, H D P ve e, şey e, Cumhuriyet Halk Partisi sanki baş başa gibi kalacak gibi görülüyor.
Ee, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın açıklamaları var.
Evet.
Daha önce de biz burada stüdyoda değerlendirmiştik.
Evet.
S dört yüzlere Girit modeli olur mu olmaz mı?
Doğru.
Ee, Sayın Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın sözlerinin yanlış anlaşıldığını ve çarpıtıldığını söyledi. Girit modeli gündemimizde yok dedi. S dört yüzlerden de geri dönüş olmayacağını söyledi.
Evet.
Yani depolara kaldırılmayacak diyor.
Ee, ya şu an S dört yüzler her an aktif hale getirilebilir çok kısa bir süre içerisinde.
Nasıl değerlendirmek lazım?
Bunu sürekli aktif hale getirmekte de gerekiyor ve Türkiye S dört yüzleri depoya kaldırmak için almadı Ahmet. Veya sadece tatbikatlarda, hani Yunanistan o S üç yüzleri tatbikatlarda kullanıyor. Başka NATO ülkeleri de var bu şekilde. Ee, Türkiye S dört yüzleri e, depoya kaldırmak için almadı ve bunu kullanacak. E, çok ciddi bir şekilde e, bunu söyleyebiliriz. Bundan da geri adım yok. E, burada e, bir pazarlık mevzusu da değil bu. İşte bazı açıklamalar geliyor Amerika Birleşik Devletleri'nden. Gerçekten e, İdlib şehitlerimiz, otuz dört askerimiz şehit olmuştu geçen sene e, bu zamanlarda. E, ona yönelik Pentagon'dan bazı e, taziye, evet niteliğinde e, bizim acımızı paylaş.
Taziye niteliğinde açıklamalar geldi.
Bunlar önemli. Yani bunların yapılması e, bir e, aslında adım olabilir. Bir de ben yeni politikadan e, bir cümle söz edeyim. Bunların detaylarını zaten yazacağız. Türkiye bu yeni dönemde e, kendisine e, yeni düşmanlar aramayacak. Aksine e, dostlarının sayısını arttırmak için önemli adımlar atacak ki bunların e, başlangıcı Avrupa Birliği ile olmuştu zaten. Ve bu e, okyanusun e, diğer kıtasına, yani Atlantik'in diğer kıtasına, e, Amerika Birleşik Devletleri'ne de uzayacak. Bugün e, Broadway'de, biliyorsun New York'un kalbi işte Manhattan adasında Broadway'de e, bir şey asılı, e, yani biliyorsun reklamlar yayınlanıyor, ışıl, ış, e, ışıklı, ledli reklamlar. Orada diyor ki işte Türkiye'de e, beş binden fazla kadın ve şu kadar da çocuk cezaevinde, hani e, giriyorlar cezaevine, bir taraftan da orada e, çocuk doğuruyorlar, çocuklar oluyor ve işte suçsuz yere ve politik nedenlerle e, cezaevinde diyorlar. Gerçekten e, Türkiye'nin buna müsaade etmemesi lazım. E, o konuda da e, bağımsız mahkemelerin verdiği bu terörist bunlar, içeri içeride olanlar, yatanlar, FETÖ'cüler. E, orada ne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde etkili olduklarının da e, gözler önüne, yani o reklam e, bir arkadaşım göndermiş, beni çok rahatsız etti. E, burada gerekli girişimlerin de yapılması gerekiyor. E, ve Türkiye'nin e, tanıtımını, Türkiye'nin haklarını biz sadece büyükelçiliklere de bırakamayız Ahmet. Bireysel olarak da bütün S T K'larında hep birlikte bu yıllardır oralara çöreklenmiş olan bu FETÖ'cülerin ve FETÖ'lerin, FETÖ'cülerin yaptığı ve bulduğu ve ortaya çıkarttığı o siyaset ilişkisini bizim ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ve ilgili yerlere de bir an evvel başvurmamız gerekiyor. Burada hala FETÖ yurt dışında, başkentlerde, dediğim gibi Londra, Washington, New York, Brüksel, Berlin, gibi başkentlerde, Paris gibi başkentlerde etkili olduğunu ve orada Türkiye aleyhine her türlü şeyi yaptığının da altını çizmemiz gerekiyor.
Efendim süremizin sonuna geldik ancak C H P içerisinde bir hareketlilik yaşandı.
Evet.
Denizli Milletvekili Teoman Sancar partisinden istifa etti.
Evet.
Başka bir oluşum ettirildi ya da başka bir oluşuma katılmayacağım dedi.
Ettirildi.
Muharrem İnce ile hareket etmeyeceğim dedi.
Nasıl katılsın yani o işin içinde? Ahmet, burada bunları konuşmak çok uygun olmaz. Gerçekten çok büyük iğrençlikler var olayın içerisinde. Bakıldığı zaman bütün bunlar ortadan kalkacak ama ben şunu yaptıklarını zaten bağımsız mahkemeler ortaya çıkartacaktır. Savcılar ortaya çıkartacaktır. Kendisi de öyle söylüyor zaten ama pazar günü ölü bir saatte bu istifanın yaptırılmış olması ve bu istifanın elimizde kasetim var diye yaptırılmış olması çok dikkat çekici. Yani pazar günü akşam saatlerinde bu istifa oldu diye bütün Türkiye bu olayı görmeyecek değil. Dolayısıyla o iğrençlikleri burada konuşmayı kendime uygun bulmuyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. İhlas Medya Ankara temsilcisi Sayın Batuhan Yaşar'la birlikte İnsan Hakları Eylem Planı'nı değerlendirdik. Aynı zamanda H D P'nin kapatılma tartışmaları, S dört yüz tartışmaları birçok sıcak gündem başlığı da yine gündemimizdeydi. Bütün bu başlıkların ayrıntıları ise her zaman olduğu gibi T G R T Haber bültenlerinde olacak diyelim. Bizden ayrılmayın.